Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL bebek açacağız. Hem de müzikli. Pilini takmış zaten kargo getiren. Onun ismi Aygün teyzem benim. İşte gördüğünüz gibi kutusu. Zaten, zaten ben e, dayanamadım, açtım ama sadece kartonunu açtım. E şimdi bunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Her şey açık da olabilir. Durun. Bakın. Bu arada şu şöyle çıkıyor. Bak bu düğme böyle kapalı. Aşağı indiriyoruz. Burada gösteri müzik çalıyor. Şurada bir düğme var. Aa, dur. Durun arkadaşlar. Dinleyin bak. Şu düğme bak. Bak. Bak buna basınca bak. Şöyle basıyoruz. Evet. Şimdi C D falan da çıkar diye düşünüyorum. Bu ne? Bu ne? Bakın. Neler varmış koleksiyon. Bakalım. Arkadaşlar bebek çok güzel bir şey. Bak elbisesi böyle boyama arkadaşlar. Bakın daha neler çıkacak. Ben size C D çıkacak dedim ama çıkmayacak gibi görünüyor. Bu da tarağı. Bakın arkadaşlar. Tarayabiliyoruz. Hem de renk değiştiriyor. Şu botlarından anlıyorsunuz şuradaki beyazlıktan. Arkadaşlar beni çok beklettiler ya. Evet gördüğünüz gibi aynı. Dediğim gibi. Dediği gibi. Bak. Bakın. Tokası çıktı arkadaşlar. Aman içine yaprak koymuşlar. Bu işime yaramaz ki. Hadi. Bu. Bakalım başka ne varmış. Gitarı çıktı. Aa, gitarı çıktı arkadaşlar. Bakalım başka ne çıkacak. Gitarı tutmak için inşallah bir şey çıkar. Bu gitarı tutmak için bir şey mi? Herhalde. Ee, bu da sulu. Hatta benim ağzım kadar. Minik botları çıkacak. Aa, minicik botları çıktı. Papuçlar mı bunlar? Papuçlar mı bunlar? Bu arada Dila ablanız gibi konuştum. Özür dilerim.
Bu arada C D çıkmaz demiştim ama standı da çıktı. Böyle şeffaf göremezsiniz. Bakın. Böyle. Ondan sonra aa, C D çıktı. Ben çıkmaz demiştim de. Bakalım. Aha. Müzik. Müzik çalacağız. Bu neymiş bakalım. İngilizce arkadaşlarım. Hello. Burada ne yazıyor? İngilizce arkadaşlarım. Ne yazıyor? İngilizce arkadaşlarım okusun. Bakalım ismi ne bunun? Açalım da bakalım. Ha, koleksiyonu çıktı bu arada arkadaşlar. Ben bunu suya sokup renk değiştiriyor mu diye bakacağım. Ama siz böyle bir saçla bebekle denemeyin. Ben deneyeceğim ama. Bakalım ismi neymiş? Şu çıktı bize. Şu. Dur neymiş okuyalım. Rand Kutin. Ratkutin. Ratkutin. Bu arada koleksiyonu koyuyoruz. Bir tane daha alırız arkadaşlar. Bak kutusu da altın. Bu arada bu çıkıyor. Ama bu videoda yapmayacağım. Çünkü baba diye yaparsam babanın şarap çanağına der. Arkadaşlar. Ve burada gereksiz faturalar var. Ne bilmiyorum. Bu arada unicorn'u diğer videomda da diğer şey diğer şeylerini göstereceğim. Arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Eğer güzelse siz de alın. Toy Shop'ta. Şurada linkini bırakıyorum. Tam şurada linkini bırakıyorum Toy Shop'un. Arkadaşlar. Bye bye.